Herkese selam arkadaşlar. GTA Vice City Büyük Görev Paketi'nde yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Şu anda hali hazırda açık olan 3 tane görev var. Bence onlardan en yavaşı Top Fan olacaktır. O yüzden Top Fan görevine başlayacağım. Sonra V'ye gideceğim. Ya da W'ye gideriz, sonra V'ye gideriz. Sürekli hızı arttırarak, sürekli hareketi arttırarak devam ederiz. Bakalım Top Fan görevi nasıl olacak? Bobcat'e bin ve Little Haiti'ye doğru sür dedi. Belli olmaz, belki Top Fan görevi de çok eğlenceli olabilir. Çok aksiyonlu olabilir. Ama son bölümde yaptığımız görev benim GTA Vice City, belki gerçek GTA Vice City için de söyleyebilirim. Yani tarihinde en eğlendiğim görevlerden biriydi o. Bombardımanlar falan bayağı hoşuma gitti. Belki kendim abartıyor olabilirim ama böyle şeyler ne diyeyim, öznel şeylerdir yani. Sen beğenebilirsin, ben beğenmeyebilirim. NFS'nin en zor yarışı videomun altına çok yorum atanlar olmuş. Bu yarışı ben çok kolay geçtim. Hayatımda yaptığım en kolay yarıştı. Bence bu beceri meselesi falan. Bana beceriksiz demiş yani bazı arkadaşlar. Böyle şeyler özneldir. Ben beğendiysem beğenmişimdir arkadaşlar. Şimdi Haitilileri bölgeden temizle diyor. Araca da ihtiyacımız yok. Silahımız falan var. Canımız var, armorumuz var. Ne duruyorsun? Katliam yapsana isimli Mahmut Tuncer şarkısı başlasın. M4'ümüz her zaman en iyi silahımız. Çünkü M60 falan alma şansımız çok yok bir yerlerden. Belki gizlenmiştir ama en azından ben yerini bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Zaten yorumları kontrol ediyorsanız elimden geldiğince cevap yazıyorum. Hepsini olmasa bile aradan. Mesela oturuyorum. Diyorum ki şimdi 50 tane mesaja cevap vereceğim. Oturuyorum 50 tane mesaja cevap veriyorum gibi düşünün. Bu arada bu videoyu da beğenip yorum atarsanız sevinirim. 122 bin aboneye doğru gidiyoruz. Belki ben bu videoyu paylaşırken olmuştur bile. Bu stok bir video oluyor. İkinci videom. Öncesinde paylaşacağım bir video daha var. İnşallah olmuşuzdur. Alan temizlendi ama hala sıkıntılı diyor. Bütün kutuları... Bütün kutuları Bobcat'e ben yerleştireceğim. Ve helikopterimin bir canı var. Çok tehlikeli lan. Önce helikopterin pervanesiyle kessem bunları. Bence öyle daha iyi olacak. Önce helikopterin pervanesiyle kesip daha sonra yapmak daha mantıklı olabilir. Ne yapıyoruz? Direkt kendi kendine koyuyor. Evet, görev beklediğimden daha eğlenceli. Çünkü hep söylüyorum, bu tarz görevler benim görevlerim. Bu tarz görevleri çok severim. Helikopter kullandığımız, bir uçan bir araç kullandığımız GTA Vice City görevleri benim hoşuma gidiyor. Bu arada geçenki bölümlerde şey demiştim. Hile yaptık kusura bakmayın falan diye. İnsanlar yazmış yorumlara, ben o görevi yaparken 6-7 kere yaptım. Anca geçebildim. Sen ikincide geçtin. Hani okey, sıkıntı yok, bunu yapmanda problem yok demişler. Gerçekten çok zor bir görevdi. Hani hızlı hallettik. Biraz hileli mileli oldu ama hızlı hallettik, güzel hallettik diye düşünüyorum.
Bu arada ben bu videoyu çekeceğim. Bu videodan sonra direkt yayına gireceğim. Yayında PUBG falan oynayacağım. Bu ara böyle yayın yapasım geliyor ama yayında oynayacak oyun aklıma gelmiyor. Bu ara bir oyunsuzluk var. Sadece ben mi öyle hissediyorum bilmiyorum ama bu ara böyle bir oyunsuzluk var. Bir oyunsuzluk dönemi var herkes için. Görüyorum yani izlediğim yayıncılarda da hep aynı oyunlara dönüş. Ya Valorant ya ne bileyim PUBG'ye işte geri dönüş. Hani insanlar, biz zaten nostaljik oyunlar oynuyorduk. Bizim için sıkıntı değil de insanlar da böyle oynayacak yeni oyunlar, güzel oyunlar bulamıyor bence. Bu ara oyun sektöründe birazcık bir ağırlaşma, bir yeni oyun arayışı var. Elden Ring en son işte patlamıştı. Bir ay falan oynandı. Daha sonrasında net olarak oynanan, herkesin severek oynadığı, aktif olarak oynadığı bir oyun ben çok göremedim. Şimdi Harry Potter'ın oyunu gelecek. Belki o biraz oynanır. Max Payne Remastered'lar geldiğinde, Remastered değil gerçi, remake sanırım. Max Payne remake'ler geldiğinde, aa kutuyu patlattı. E ben nasıl alacağım onu o zaman? Kutu patladı, fail mi olduk yani? İşte Max Payne'ler falan geldiğinde ben her türlü oynayacağım. Max Payne'leri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Daha önce yayınlarda herhalde bir 5 kere bitirmişizdir. Max Payne 1 ve 2'yi. 3'ü hiç bitirmedim. Bitirmeyi de düşünmüyorum. Kötü oyun mu değil. Ama ne bileyim çok benlik bir oyun gibi gelmiyor. Belki bir ara maratonunu yaparız. O zaman bitiririm. 4 tane daha kutu var. Sıkıntı yok. Bir tane kutu hemen burada gözüküyor. Merdivenin altında mı acaba? O yüzden mi görmüyorum? Yok, merdivenin altında da yok. Arada herhalde. Evet, aradaymış. Araya gidelim derken de bayağı mermi yedik. En zoru bu mu acaba? Alınması en zor bu olabilir. Muhtemelen böyle anlarda aradan geçmek yerine yukarıdan yerimi keşfedip direkt olarak üstüne oturmam lazım. Direkt olarak cups diye içimize almamız lazım. O zaman daha kolay olabilir. Şuradan bir araya bakalım. Arada mı? Arada değil ama illaki oralarda. Şöyle giriyorum aşağıya. Kendi arkadaşlarını vuruyorlar, gördünüz mü? Aynı hizada kaldığı için kendi arkadaşlarını vurdular. Acı sesleri geldi. Normal GTA Vice'e göre bir farklılık var. Sadece Haitililerle değil Kübalılarla da düşman olabiliyorsunuz. Ve yapılan görevler daha çok sizi Kübalılarla düşman etmek üzerine. Haitililerle çok da bir, ne diyeyim, Kübalılarla olduğu kadar problem yaşamadık açıkçası. Onun için de işte silahçılara falan uğrayıp Kübalılarla da neutral olmanı sağlayan, yani Kübalılarla da arayı düzeltmeni sağlayan işlemi yapman gerekiyor. Buraya da bir füze atmışlar bu arada. GTA Vice City gizemleri 59. bölüm. Orada bir füze vardı. Niye bilmiyorum. Diyorum ya görevlere puan veriyorum diye. Görevlere puan verecek olsam hani bu göreve 4 puan 5 puan maksimum verilir. Ama tabi belki ilerleyen kısımlarda Bobcat'le kaçarken bizi kovalarlar, aksiyon olur. O puanı arttırabilir.
Hepsini yükledim. Şimdi buradan çık diyor. 8 tane kutu gösteriyor oyun bana. 2 taneyi de herhalde yanıma attım. Checkpoint save'lendi. Giderken bizi kovalayan birileri olacak mı? Haitililer falan indirmeye çalışacak mı? Ya da bu kutular atıyorum çarpıp falan düşebiliyor mu? Onu bilmiyorum. Sanki böyle Aa evet, Haitililer kovalıyor. Sanki böyle sallanıp her an düşebilirmiş gibi kutuların bir hali var ama öyle olursa başımız belaya girebilir. Neyse ki Bobcat Landstalker gibi böyle takla atan boş bir araç değil. Bobcat gayet güzel. Yolunda, işinde gücünde insan arabasıdır. O açıdan Bobcat'te çok sorun yaşamayız. Şöyle Bobcat'imizi park ettik. Ve beklediğim kadar kolay bir görev oldu. Beklediğimden kolay demeyeceğim. Bu arada kalp işareti Mercedes'in görevi açıldı. Mercedes görevleri bu şeyleri açmıştı. Top Fan görevlerini açmıştı. Şimdi tekrardan Top Fan görevleri Mercedes'i açtı. Tertemiz. Mercedes bu oyunda sevgilimiz gibi takılıyoruz, beraber bir yerlere gidiyoruz. O yüzden Mercedes'te takılmak isterim. Güzel olur. Şimdi W işaretine gideceğim, sarı W'ya. Sarı W genelde Kübalıları öldürdüğümüz, Kübalıların işlerini bitirdiğimiz görevler oluyor. Onu yapalım. Normalde V'ye gidecektim ondan sonra. Ama Mercedes açılmışken bir Mercedes'e bakabiliriz. Bu sarı W işareti sonrası bir Mercedes'e uğrayabiliriz. Bu arada aşağıda PUBG indiriyorum. Yani normalde geçtiğinden bir saniye yarım saniye geç geçiyor ekranlar. Belki PUBG indiği için bilgisayar birazcık daha yavaş hareket ediyor olabilir. Normalde sanki bir tık daha hızlı geçiyordu bu sahneler. Walking on Water, suda yürümek. Jimmy ile buluş diye bir görev geldi. Keşke motorum kaybolmamış olsa ama tabii ki motordan geriye eser. Aa, direkt şey varmış, taksi varmış, tertemiz. Güzel. Rampage. Kuru kafalar görevinde yaptığım ilk Rampage'in önünde durdu. Burada molotof attığımız bir Rampage, bir kuru kafa görevi vardır. Onun önünde durdu. Kübalılar deniz fenerinin önünde set kurdu diyor. Onlardan birinin botunu almamız lazım. Gel beni takip et vesaire vesaire. Kübalılar sağda. Acaba tuzak kurdular gibi bir şey miydi? Saddled falan. Bir şey ayarlamışlar yani. Bir şey kurmuşlar. Başlangıçta hasar yemeden hallettik orayı. Güzel de ilerliyoruz. Bozukam da var. Ama umarım ihtiyaç olmaz.
That's like the rudest thing ever.
Umarım rahatça atlatırız. Şu ana kadar Jimmy bir mermi bile yemedi. Ama burada her türlü yiyecek. Hiç mermi yememiş Jimmy'nin haline bakın. Jimmy mezara girmek üzere.
Karşıdan geliyorlar botlarıyla beraber. Güzel yapmışlar bu görevi. Bottan falan çıkarma var resmen. Ama failleyeceğim gibi duruyor bu görevi. Bu görev sanki faillenecek gibi. Şöyle ben önünde durayım Jimmy'nin. Beni tarasınlar istiyorum ama fokus genelde Jimmy'nin üzerinde. Oo. Jimmy öyle direkt koşarsan burada nane yiyeceksin kanka. Jimmy koşma kanka öyle üstlerine. Umarım bitmiştir. Umarım temizdir şu an. Jimmy'nin canını tekrardan gösterirse, eğer Jimmy tekrardan hasar yiyebilir durumda olursa bu kadar insan arasında kesin failiz. Yolu temizle Jimmy için diyor. Burası dolu. Mermim bitti. Tamam sen uğraş diyor. Çok iyi abi. Ben uğraşırım. Hiç sıkıntı yok. Sen bana bırak yeter ki. Sen yeter ki bana bırak. Ben hepsini hallederim. Daha çok uzaktan çalışacak silahlarım var çünkü. Yakına girdiğimde belki sıkıntı yaşarım ama uzağa bam bam sıkacak sniper gibi silahlarım var. Hiç sorun yaşamayız uzaktan. Vay be, aldığım sniper sonunda bir işe yarıyor. Daha önce de yaramıştır belki, haksızlık etmeyelim ama bu kadar yaramamıştır, ona eminim. Beni gördüler çatıda ama çok da bir sıkıntı olmayacak. Jimmy'yi takip et diyor. Jimmy'nin hala can göstergesi var. Bu beni biraz korkutuyor. Bir yerden biri çıkabilir hala. O yüzden ben önden gidip bir alanı açmaya çalışıyorum. Şimdi bu tarafa ilerliyor. Araçlardan falan biri çıkmasın. Evet. O şey diyor. Benzin bidonu boşmuş. Benzin tankı boşmuş. Botu izleyeceğim. Git ve bir yerde benzin bidonu vardır diyor. Teknenin üstünde varmış. Oha! Parkur var. <laughs> Süper. Parkur yapacağım. Parkur yapıyorum abi. Ya sabır, öldüm zannettim. Oyun onu tahmin edip oradan tekrardan başlatıyormuş. İyi bari. Düşünce tekrardan başlama varmış. Yoksa ben yan tarafta düşüp geberiyordum. Çok güzel olmuş burası. Şuradan direkt zıplarım. Benzini alıyorum. Come to Jimmy. Armor'u deneyeyim mi? Armor'u... Oo, bir de buradan başlatıyor. Kenardan da değil.
Hayır. Zor olacak lan. Zor olacak. Şöyle koşarak. Güzel. Koşarak şu tarafa kadar atlarım bence. Dur dur dur. Koşarak şuna. Hayır, düşme düşme düşme. Güzel. Süperdi bak. Burası harika olmuş. Armor'u bıraktık kenarda. Çok sıkıntı olmaz. Benzini geri aldık. Evet. Söylenecek bazen bazı kelimeler oluyor ama bazen de susulması gereken anlar oluyor. Bu o anlardan biriydi. Adım adım öğrene öğrene arkadaşlar. Yavaş yavaş geçeceğiz bölümleri. Oo, kaydı peki acaba kaydığı yerde mi kaldı? Yoksa yenilendi mi tekrar orada? Dur sakin. Bak şimdi yapamazsam GTA'yı bilmiyorum. İyi seyredin. Odaklandım. Full focus. Gördünüz mü? Bazen sadece odaklanmak gerekir. Şimdi Jimmy'ye getirdik. Hala işimiz bitmedi diyor. Sıkı dur diyor. Hala işimiz bitmedi diyor. Peşimden gelecekler. Checkpoint save'lendi. Botun patlamasını engelleyeceğim. Etraftan gelenleri ta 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 tarayacağım. Bu ne be? Oha! Onları nasıl alacaksın ki oradan? Vay be, Kübalılar dostumuzdu bizim. Kübalılarla ara bozuldu ha. Kübalı kardeşlerimizle artık kardeş değiliz. Bir ihanet durumu yaşanmış. Eskiden hep böyle Haitilileri gebertirdik. GTA 3'te bu tarz görevler çok vardı. Ya da GTA Liberty Stories'ten hatırlıyorum ben. GTA 3'ün haritası olduğu için. LCS'te vardı galiba bu tarz görevler çok. Final görevine giderken çok fazla böyle bot patlatıyorduk diye hatırlıyorum. Tony Cipriani ile beraber. Tony de fena karakter değil Liberty'nin ana şeyi ama yani annesinden bu kadar azar yiyen, bu kadar annesi tarafından sevilmeyen bir oyun karakteri var mıdır? Bence yoktur. Annesi nefret ediyor Tony'den. Tony'ye sürekli laf sokuyordu. Liberty'yi izlemediyseniz kanaldan bakabilirsiniz. Şu shotgun'la ne tararız be. Abi tam bu görevin silahı. Boom. Tık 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 boom. Direkt indiriyor. Tabii bu biraz uzak kaldı. Şimdi indirecektir.
Gelin, daha fazla gelin. Ben de şu an bu silah varken kimse beni indiremez zaten. Öyle bir imkan yok. Araçlara karşı çok etkili. Bum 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 bum. Bakalım nereye gideceğiz? Özel bir yere gidecek miyiz yoksa tamam kaçtık deyip beni herhangi bir yerde bırakacak mı? Belki görevin başladığı yere de tekrardan atabilir. Onu bilmiyorum. Bozuka kullanabilirim aslında da şimdi kendimize falan sıkarız yanlışlıkla. Başımız belaya girmesin. Belki başka görevlerde de işimize yarayabilir bozuka. Otelin havuzundan almıştık hatırlarsanız. Artık bitirmesi lazım ama görevi. Güzeldi. Bayağı kovalamacalıydı. Parkurluydu. Çok farklı, çok güzel bir görevdi. Ama aynı şeyleri 10 kere yapmayalım. Aynı şeyler tekrarlanmasın sürekli. Yani tamam, yaptık görevimizi. Bitti artık. Tekrar 50 tane bot göndermenin bir anlamı yok. Evet, bir an sonsuza kadar süreceğini zannettiğim bot kovalamacası burada sona erdi. Size tamamını izletmedim. Bana payımı verdi ve see you later dedi Jimmy. Beni gönderiyor burada. Umarım bu tekne her zaman kullanabileceğim şekilde burada kalır diyecektim ama tabii ki kalmadı. Film stüdyosuna bırakmış beni. Buradan tekrardan W'ye gitmem. Bence Mercedes'e giderim buradan. Mercedes'e takılırız. Yayına gireceğim birazdan. PUBG oynayacağım yayında. O yüzden video kaydını ben şimdilik bırakayım. Zaten kayıt alırken birazcık donmalar yaşadı. Eğer canınızı sıktıysa bu durum kusura bakmayın. Canınızı sıkmadığını düşündüğüm için ben herhangi bir şey yapmayacağım ekstra. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.